Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta farklı bir konseptle karşınızdayım. Bu hafta kışlıklarımı çıkardım arkadaşlar. Dolaplarımı birlikte düzenleyeceğiz. Kışlıklarımı uzun zamandan beri yerleştirmemiştim. Ama gördüm ki e, kışlıklarımı tamamen yünlü kazaklarımı çıkarmanın vakti geldi. Geldi de geçiyor bile. E, kar bile başladı arkadaşlar. Biraz geç kaldım. O yüzden sizlerle birlikte kışlıklarımı boşalttığım dolabıma yerleştireceğiz. Arkada görünmeyen bir yüz var. O kadar dolu ki hadi birlikte başlayalım sizle beraber kışlıklarımı yerleştirmeye arkadaşlar. Şimdi şöyle açayım dolabı. Gösterdiğimde böyle bir üst var. Buralarda da bölmeler var arkadaşlar. üç tane bölme var. iki tane de burada bölme var. Kışlıklarımı hep birlikte yerleştireceğiz arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Böyle üste yerleştiriyorum. Çünkü biraz yünlü olduğu için arkadaşlar üst üste koyacağım böyle. Şu kısımları da pantolonlarımı, eteklerimi yerleştireceğim. Kışlıklarım var. Böyle askıya asacağım. Böyle yaptım. Dolabımı biraz düzenledim.
Bazılarını da ayıracağım arkadaşlar. Bana iyi gelmeyenlere. Mesela şu bana hayatta iyi gelmez. O kadar küçük ki yani iyi geleceğine inanmıyorum. Bu iyi gelmeyenleri ayıracağım arkadaşlar. Ayrı bir yere koyacağım. Şöyle pantolonlarımı ve şortmanlarımı şu kısma yerleştireceğim. Tabii şimdi mevsimlik mevsim mevsim değiştiği için ben bunları şimdi değiştiriyorum. Yaz olduğunda da tişörtlerim ve e, tuniklerim geliyor. Yaz üzerine pantolonlarım geliyor. Merhaba arkadaşlar. Birazını da şuraya askıya yerleştirdim birkaç tane. Çünkü oraya sığmayacaktı. Oraya ayarladım. Şöyle hırkalarımı da koyacağım.
Aşağıya en alt kata yerleştireceğim. Aslında bir hurcu içine koyacaktım ama şu an halihazırda bir hurcum yok. O yüzden bir aşağıya yerleştireceğim. Şimdi arkadaşlar her yeri temizledim. Çamaşırları yerleştirdim. Size de hızlandırılmış bir video yaptım. Şimdi dolapların içlerini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar işlemim bitti. Her şeyi yerleştirdim. Bir de son olarak size de bir göstereyim. Şimdi bu kısma şöyle açayım hemen. Direkt yünlülerimi yerleştirdim arkadaşlar. Ee, kış ayında ben çok yünlü kazak, yünlü tunik giydiğim için bunları hep buraya koydum arkadaşlar. Elimin altına kolay olabilmesi için. Şu kısma da pantolonlarımı yerleştirdim. Şöyle bakarsak eğer pantolonlarımı yerleştirdim arkadaşlar. Şu kısma da günlük giydiğim kıyafetleri. Şöyle sizi yakınlaştırayım. Çünkü tuniklerim falan uzun olduğu için oralarda çok yer kapladı. Buraya da böyle tuniklerimi yerleştirdim. Yine uzun tuniklerimi yerleştirdim, yünlü olanları. Hırkalarımı falan yerleştirdim. Montlarımı yerleştirdim arkadaşlar. Şunlar bana iyi gelmeyen montlarım. Bunları giymiyorum. En azından burada olsun dedim. Şimdi bu alt kısma da ise kışlık yazlıklarımı yerleştirdim. Tamamen yazlıkları buraya koydum. Aslında bir hurcun içine koyacaktım ama e, koyamadım arkadaşlar. Şu anda hurç, elimde fazladan hurç yok. Yazlıklarımın hepsini buraya yerleştirdim. Şöyle göstereyim.
Kışlıklarımın bir kısmını, tunikleri falan da oraya yerleştirdim. Böyle göstereyim size. Kısmını böyle yerleştirdim. Montlarım falan da var. Bunlar biraz dar olan montlarım. Şu anlık bana iyi gelmiyor. Böyle yerleştirdim. Alt kısma da yazlıklarımı yerleştirdim. Nisan Mayıs ayı geldiğinde oradakileri alacağım arkadaşlar. Yine bu tarafa geçireceğim. Şu taraftaki dolaba geçireceğim. E, çünkü oranın kullanılması raflı olduğu için daha rahat oluyor. Şimdilik böyle yukarıdakilerde battaniyelerim ve yorganlarım. Onları da o şekilde koydum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı bir yer açıldı diyebilirim size. Şöyle de göstereyim. Şu kısım kışlı kısmı arkadaşlar. Şimdi elime bir bez alıp e, dışlarını sileceğim. İçleri zaten kirli değildi. Toz değildi. Yeni silinmişti. Dış kapaklarını sileceğim. Şu camları falan bayağı bir çünkü lekeli oldu arkadaşlar. Oraları silelim sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugünlük temizliğim bu kadar. Şimdi sildim. Dolabımı kuruladım. Yalnız kendi tarafımı yaptım sadece. Eşimin tarafını yapmadım. Ee, bugünlük videom bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.